Minişler Markette. İyi seyirler. Arkadaşlar bu arada videoya başlamadan önce size bir açıklamada bulunmak istiyorum. Bugün iki tane video göndereceğim demiştim. Pardon, üç tane. Birini bu sabah gönderdim. Şimdikini de şimdi gönderiyorum. Belki yarın izliyor olabilirsiniz. 2 Ocak. Oysa ki ben 1 Ocak'ta çektim. Birini de 31 Aralık'ta çektim ama hepsi videosunu. Onların ikisini yarın göndereceğim. Çünkü bugün çok geç oldu. Yani saat şu an bir göstereyim. Gördüğünüz gibi bakın, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bayağı bir geç oldu. Öyle o yüzden ben de videoyu bu saatte çekeyim. Yollayayım demedim yani. Çünkü siz belki bu saatte uyuyorsunuzdur. Hiç bilemiyorum sizin programınızı. Ama yarın tatil, büyük ihtimalle uyumuyorsunuzdur. Neyse ben başlayayım. İyi seyirler. Ay Ayşe. Üf, karnımın ağrısı bir bastırmadı. Ah. Hayatım tabii ki bastırmaz. Hamilesin sonuçta. Hayatım şuradan bir bebeğin ürünlerini mi alsaydım? Olur, market var şurada. Markete girdik sonuçta. Alırsın şimdi. Bak burada bezler var. Bu Hindan, bu 3 yaş. 3 yaş içinde mi varmış? Dur şunu almayayım. Bunu alayım. Bu küçük gelişsin olanı. Aa, bebek lambası. Bak bebeğin lambası yoktu. Taşınabilir el arabası. Bunları bir poşeti falan koyamıyor muyuz? Hanımefendi aslında koyabiliyoruz da. Şimdi sistemimiz değişti fakat isterseniz sizin için onu değiştirebiliriz. Bu arada bu ses şeyden geldi. Şey demin depodan bir şey boşaltıyorduk da oradan geldi. Neyse. Ay o nasıl bir sesti? Galiba bizi duydular tatlım. Galiba. Dur bir dakika geldi. Heh. Getirdim hayatım. Bunları bunun içine koyabiliriz. Heh. Tamam koyduk. Bak şuradan da bir şeyler seç. Aa bak bebek için kase bir de biberon. <laughs> Bak hayatım burada da bebek uyurken onu görebilelim diye bir şey var. Bunu da alayım. Şu tokaları da alayım. Hep bebeğim toka taksın istemişimdir. Dur bir dakika, başka bir şey var mı acaba bebek şey falan? Bebek elbiseleri, dur bir dakika bakayım.
Aa, burada küçük bir tarak var. Bebek tarağıymış bu. Dur bunu alayım. Burada hiç bebek kıyafeti yok mu ya? Yokmuş hiç. Aman boşver, ben de buradan bir şey alırım. <laughs> Hiç bebek maması yok mu acaba? Ya bir tane varmış şurada. Bunu alayım. Ay dur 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 dur. Bebeğin ihtiyaçlarını şimdiden almak iyi olacak. Çünkü sokağa çıkma yasağı olacak 3 dakikaya. Ay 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 hayatım. Aa, şurada bir tane yavru tavşan var. Bak bunu da alayım. İki tane yavru tavşanı olsun ya. Güzel olur. Oturup oynayabileceği de bir şey olsun ama şunu da alayım. Başka bir şey yok mu acaba? Hiç. Neyse ben bunları ödeyeyim bari kasadan. Bakar mısınız, kasada kimse var mı? Ben varım efendim. Buyurun geçin. Bir şikayetiniz mi oldu? Hayır. Ben aldığım ürünlerin ödeyecektim ya. Fiyatı kaç bunların? Efendim toplamda 300 TL. Aa, gerçekte oydu. Fakat şimdi yarı fiyatına düştü tüm ürünlerimiz. Size 150 TL'ye veriyoruz. Ay çok teşekkür ederim. Bir şey değil efendim. Durun. Dur hayatım ben ödeyeyim. Buyurun. Teşekkürler, bir şey değil. Hadi gidelim. Gidelim. Aa, kız. Nereden aldın bu tüm ürünleri? Ay şu anda market açılmış. Oradan aldım. Aa. Ay ben de alırım olmadı oradan. Tamam tamam da götüreyim şunu. Ah, hayatım dur ben sana yardım edeyim ya. Onu nasıl taşıyacağım tek başına? Yanda market mi açılmış? O market açıldı mı ki? Daha dün kapalıydı orası. Nasıl hemen açıldı? Dur bakayım ben de bir alışveriş ederim olmadı ya. Dur, ben alışveriş etmeyeyim ama dur beyaz köpekle gri köpeğe söyleyeyim. Ben nasıl alışverişimi yaptım şimdiden. Beyaz köpek gri köpek yanında market açılmış. O zaman ne bekliyoruz? Hemen gidelim. Ne alalım beyaz köpek? Bilmiyorum ki. Bu jelibonları ben çocukken çok seviyordum vallahi.
Oo, ben de aslında severim bunları çocukken. Severdim yani Allah. Ama yine seviyorum. Oo, sende de çocukluk ölmemiş. Vallahi bende de çocukluk ölmedi. Hatırlıyor musun küçüklüğümüzü? Hatırlıyor musun? Sen bir kere bizim eve gelmiştin. Ben de seni itmiştim. Sonra meğer orası balkonmuş, aşağı çakılmıştın. Evet ya. O yüzden mi böyle kadar rahatsız oluyorum her yıl ve kusuyorum. Evet, doktor öyle bir şey demişti ya. Oh oh günler. Aynen kanka. Zaten biz bebekliğimizden beri arkadaşız. Hepsini hatırlıyoruzdur herhalde. Neyse. Ben bu jelibonu alıyorum. Bu dondurmaları alıyorum. Bu cupcake'i alıyorum. Bunu alıyorum. Pastayı alıyorum. Oo, şekerleme parti mi yapacağız? Hayır oğlum, sokağa çıkma yasağı var. Ne doğru. <gasps> Küçükken ben bunlar stokta kalmamıştı. <gasps> Bende de stokta kalmamıştı bu ördek. Ördek stokta kalmamıştı. Al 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 al, ördeği de al, ördeği de al, ördeği de al. Hep bir itfaiyeci ördeğim olsun istemişim. O yüzden itfaiyeci şapkasını da alıyorum. Herhalde bunlar deli arkadaşlar. Aramızda kalsın. Kasiyer bey bir şey mi dediniz? Şey bir şey demedim. <laughs> Siz alışverişinize bakın. Hı, iyiymiş. Hadi bakayım, bakayım, bakayım. Annem bana hep bir peluş oyuncak alsın istemişimdir. Ve bu peluş kuzu kalmış. Buna sarılıp uyurum ben. Vallahi buna sarılıp uyurum. Neyse hadi gidelim, alışverişimiz bitti. Arkadaşlar bu arada bir hamile kız vardı işte. Demin marketten çıkan, onunla ilgili bir video gelecek yarın. Şey videosuyla beraber ona karar verdim. Neyse. Bu video birazcık kısa oldu biliyorum ama olsun. Hoşçakalın ve bay bay.